Lan. Beni yardımcı yap lütfen oğlum. Ben yapmıyorum. Çekilişle veriliyoruz. Bu da gitti. Güzel, ölmedim. Yıkılmadım ama ayakta da değilim. Lan takıldı.
Her zamanki gibi Compton Fire, Lebron gibi High Fire. Son parçamı yapıyor gibiyim her parçada.
Güzel.
Almam ben asit iki sigara dinamit yolda yine Bomfunk MC's.
Lan 1K birikmiş AdSense hesabında. Hepsini çekip sana bir şekil yapacaktım. Hesap doğrulamak için kimlik attım, kabul edilmedi. Hesap GG oldu.
Bırak hadi geç sonbaharı. İyisi mi git olada hatırlanama hepsi
Evet, bu arada kamera kapatıyorum arkadaşlar. Sonra açacağım hemen.
Street Fighter'ım shit Fadıl'ım sen vay baba.
Şimdi kulüp kuracağız. Penisi olan kazanır demiş. Aynen. Bu arada bu süper yok. Ne kediydi lan? Lucky Cat. Lucky Cat'ten hiç kazananlar oldu mu? Chat'te. Olmadı ki o hesabı iş ortağı programdan attılar. Yeni AdSense hesabı geçiş yapmak zorunda kaldım. Bütün para GG oldu. Hadi ya. Kötü olmuş. YBC geldi abi. YBC geldi. Yeni seviye başla, takipçilerin hesabını al. Onu daha önceden yaptık zaten. Müzeyyen'den 4-5 tane, 4 tane Lucky Bell geldi. Teşekkür ediyorum Müzeyyen. Hoş geldin sen de. Müzeyyen'den bir tane muz geldi. Muz çok severim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kulüp kurma yerine geliyoruz. Kulüp oluştur diyoruz. Çakmak sesi geldi. Evet, sigara yaktım. Bira içmiyor demiş. Abi yayındayım. Kamerayı kapattım. Sigara içiyorum. Yasak çünkü. Evet. Aile dostu yapmıyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim hatta ben arkadaşlar. Ben kulübe herkesin gelmesini istiyorum ama çok da düşük kupa yapmak istemiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Bu yayın ilk başta düşük kupalıları alacağız. Sonra onlarla birer maç atıp onları kulüpten çıkartmak zorunda kalacağım. Çünkü çok düşük kupadaki adamlarla bir yere çıkamayız. Talha Ersin adamsın sen. Sen tam bir adamsın moruk. Rap'ten gari. Müzeyyen çok güzelsin demiş. Müzeyyene. Kulübün adı Pavyon.
Bakalım pavyonumuz ne kadar genişleyecek. Pavyoncu Bekir'in mekanı. Buraya da Pavyoncu Bekir emojisi yok mu? Benzer bir şey. Bunu sil. Şu daha iyi. Allah! Dur. Şöyle yaptık. Lan niye buralar? Şuraya da bir tane. Güzel dursun böyle. Öpücüklü öpücüklü. Okey. Nasıl? Çok iyi değil mi? Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 30.000 yeter ya demiş. Şöyle söyleyeyim. İlk başta düşükleri alacağım. Onlarla oynayıp atacağım. O yüzden hemen yayından çıkmayın arkadaşlar. Kulübü açtığımızda hemen şey. Düşük dediysem çok da düşük değil. 4000 falan üstünü alacağız. Sonra alttakileri oynaya oynaya, oynaya oynaya atacağım. Üst kupalardakiler gelsin diye oluşturacağım şimdi, bir dakika.
Sanırım bu megalomani. Ben esiriyim, kayboldum, arama beni, sonum iyi değil. Para ve kibir girdi hayatla arama beni. Kurtulamazken ne kendimden ne beynimden ne kalbimden ne derdimden. Sadece ben beni bana bırakıp gel.
Evet, oluşturuyorum. Hadi. Hazır mıyız? Bir de biz yayın açalım ne kadar olmuş ya? Bir saat olmuş. Hadi oluşturdum.
Beynin yanar. Uzun cümlelerden diyelim imkansız ama elime geçse de son bir şans. Yaşasam bile sil baştan.
Bakalım doluyor mu?
Sanırım her şey aynı olur, üstüne yürürüm dünyaların hiç korkmadan. Çünkü ben bir yana,
Dünya bir yana. Doldu mu lan? Doluyor. Pavyon.
bile bana. Ben bir yana, dünya bir yana, dayanamam bir daha.
Doldu şu anlık galiba.
Bana inanmaz
Yani şu an doldu. Kulüp ara dediğimizde pavyon yazdığımızda
duvar gibi
bir sürü pavyon diye kulüp var.
görenler şu halimi.
İçkiler var.
Ben yüzüme yalanlar örerken duvar gibi.
Şimdi dünya bir yana. Şöyle yapıyoruz. Nerede o? Kulüpten en altlardakilerle oynaya oynaya arkadaşlar atacağım. Yenilerini alacağız. Onu da söyleyeyim. Düşüklerle oynayıp atıp yüksekleri alacağız. O yüzden şimdi atmaya yavaştan başlayalım. Almaya. En düşükten oynayalım. Reklam. Bir maç atalım. Sonra ata ata ilerleyeceğiz bu yayın.
Dilimin ucundayken bir hap rap, bir bağımlıyım, ne süpermenim ne de Clark Kent.
Hem de orada kupa kasarız.
İçindeyim evet, the count is back. Hisset dinleyip de ki what the fuck is that? Hep rap bu mu, rap bu değil, olamayacak kadar iyi.
Şu maçı bir yapayım da bir cevap vermem gerekiyor bir yere. Abi sonra at giremiyorum.
Soracağın kadar iyi.
Kontra Volta.
Hemen abart ki sardım saydım en başta, dedim oha bu nasıl çıta, yüksek boyumdan yapabilirdi beni atıp oyundan bir kokain man, ama şimdi içim rahat, egomu severim kanka çünkü onun sayesinde
Hayır. Öldüm.
teşbih cehenneme Mike.
Reklam, ölme ölme ölme. Ölme, çık. Oğlum lütfen ölme lan. Bir maç oynayacak zaten seninle. Çık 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 çık. Hayır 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 hayır. Ya! Adamla bir maç oynadık, onda da öldük ya. Tüh. Tüh. Bu arkadaşı şey yapacağız. Bir maç attık, şimdi bir maç daha başkasıyla.
Benden hata yapabilirken Hazreti Adem'le Havva.
Tamam.
O yüzden şakayı kaka yapıp her şey
Lan niye bu gitmiş maça girmiş?
bakar ama kara.
O zaman farklı birisini alıyoruz.
Büyütme reis o kadar hep dedirtirim pes evimde beynime ederim test.
Ben 10.
Yes, take it to space, the criminal case. Türkçe mi İngilizce mi konuştuğum belli olmaz. Sebebi NATO üyesi olmamız mı sanmam. Kafa açmaya kes tıraşı beğenip paylaş.
Atsana kulüpten. Atacağım atacağım. 2-3 tane aynı anda atacağım böyle. Bu oynadıklarımı tek tek atacağım ya. Sıkıntı yok. Sınır 9, 9, 9, 95 bin yazmış adam. Oynadıklarımı böyle sırayla atacağım.
Abi yoksun. Nerede yokum? Hayır hayır, ölüyorum. Şuradan bir çıkayım. Bu ne ya? Oo, iyisin. Benten. Sadece ne, hiçbir bok anlatmıyor. Sözleri çok saçma ama.